Evet arkadaşlar, şu an doğrulayıcı faktör analizi ile ilgili olarak ilk sorumuza başlıyorum. Burada doğrulayıcı faktör analizi nasıl yapılandırılır ona bakacağız. Örnek olarak daha önce açımlayıcı faktör analizi yaptığınız bir ölçek üzerinde, ölçek maddeleri üzerinde doğrulayıcı faktör analizi uygulamak istiyorsunuz. Elinizde data dosyası varsa ilk olarak bunu içe aktarmamız gerekiyor. Burada ilk olarak hemen SPSS for Windows'u seçiyoruz. Burada veri dosyası neredeyse onu seçmeniz gerekiyor. Burada içindeki veri dosyasını seçiyoruz. Tamam diyoruz. Bunu da tekrardan data olarak kaydediyorum. Prelist dosyası olarak kaydedecek. Gördüğünüz gibi 7 maddelik bir ölçeğimiz var. Bu 7 maddelik ölçeğimizin puanlarını gösteriyor. Burada istediğiniz şekilde bakabilirsiniz bunlara. Evet, burada ilk yapacağımız işlem datada değişkenleri tanımlamak olacak. Bunlar herhangi birini seçerek değişken tipi sürekli ve hepsini uygula derseniz hepsini sürekli olarak kabul edecektir. Daha sonra burada Statistics kısmına girdiğimizde burada Normal Scores'a giriyoruz. Bu sefer hepsini seçmemiz ekle. Sonra Output Options'a tıklayıp Covariance matrisi olduğunu gördükten sonra Save to File'ı tıklayıp, yani bunu seçili olduğunu bilerek burada data nokta covariance'ı kısaltması olan cov'u tıklayarak OK'ye basıyoruz ve Run diyoruz. Burada bunu çalıştırdı. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bunu gördükten sonra şurada gördüğünüz kısma New'a tıklayarak ya da buradan File'dan New'a tıklayarak Syntax Only'yi seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra öncelikle bir isim yazmamız gerekiyor. Tutum yazalım. Burada hemen gözlenen değişkenlerimizi yazıyoruz. Gözlenen değişkenlerimiz. Neydi bunlar? Q1'den Q7'ye kadar olan maddelerdi. Hemen burada sample size'ımızı 379 ve covariance matrisini nereden bulacağını from file, şurada A'yı büyük yazmışız. Evet. From file Evet, bunu da yazdıktan sonra şimdi latent variables F1 ve F2 olsun. Ondan sonra relationships. Evet, burada dikkat etmemiz gereken nokta okların gideceği yön, yani okun ucunun sol tarafta yazılıyor olması. Evet, bunları yazdıktan sonra ve diyoruz. Kutucuğu aşağıya atıyoruz. Bunu bir dosyaya kaydedelim ve çalıştıralım. Bulamadı. Neden? Çünkü tutum yazdık. Yani burada bir yanlışlık oldu. Hemen bakalım. Ne olması gerekiyordu onun? Data.cov olması lazımdı. Kaydettik. Çalıştırdık. Gördüğünüz gibi çalıştı. Çalıştıktan sonra burada bakmamız gereken ilk şey T değerleri. T değerlerimize baktığımızda hepsinin 2.58'den büyük olduğunu görüyoruz. Yani 0.01 düzeyinde manidar olduğunu görüyoruz değerlerimizin. Evet, burada kay kare bölü serbestlik derecesine baktığımızda bunda yaklaşık 1.5 gibi bir değer olduğunu gördükten sonra P değerinin evet manidar çıkmadığını görüyoruz. Zaten istediğimiz manidar olmaması, 0.05 0.01 üstünde olması. RMSEA değeri de 0.05'ten küçük, 0.8'den 0.08'den de küçük doğal olarak. Sonra burada bir kırmızı görüyoruz. Bu kırmızı bu hata varyansının manidar olmadığına dair. Tam burada bakıyoruz. Evet, hata çok büyük gözükmüyor aslında ama yani normalde bu hatanın 0.90 gibi bir değer ya da 0.90'dan büyük bir değer olduğu zaman çıkarılması gerektiğini düşünüyoruz. Ama burada da gördüğünüz gibi manidar olmadığı gözüküyor. Yani 1.90 seviyesinde de manidar değil. Yani 0.05 düzeyinde de manidar değil. O zaman maddeyi çıkartalım. Bu maddeyi nasıl çıkarabiliriz? Kaçıncı madde? 6. madde. 6. maddeyi çıkararak aradaki tireyi kaldırırsak herhangi bir sorun olmayacak. Kaydet diyoruz. Yine çalıştır diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çalıştı. Çalıştı ama bu sefer de gördüğünüz gibi Q7'nin T değerinde hata varyansının T değerinin manidar olmadı.
gözüküyor. Çok küçük olması sebebiyle bunu gördüğümü söyleyebilirim. Evet. Normalde belki iki tane şeyle, göstergeyle çalışabiliriz ama bir taneyle çalışabileceğimizi düşünmüyorum. P değeri gördüğünüz gibi 0.05'in üzerinde. RMSEA değerinin tam 0.05 düzeyinde oldu. Bu bize bir sıkıntı olduğunu anlatıyor burada. Sonra bu değerlere baktık. Örnek olarak söylüyorum. Bu değerler uygunsa eğer sonra yapmamız gereken şey fit indislerine, yani uyum indekslerine bakmak. Tabi burada modifikasyon indekslerine bakalım öncelikle bir. Gördüğünüz gibi Q1 ile Q5 arasında bir kovaryans tanımlamamızı istemiş. Ama bu iki faktör arasında bir bağlantı tanımlamak olduğu için bunu yapmak pek de mantıklı değil. Fit indislerine, uyum indekslerine bakalım. Uyum indekslerinde GF'ye baktığımızda 0.99, AGF indeksine baktığımızda 0.96 olduğunu görüyoruz. RMR'nin 0.046, 0.05'ten küçük olması iyi uyumu gösteriyor bize. Evet, bu değerler gayet gördüğünüz gibi yüksek ve iyi değerler şimdi diyoruz. Ama RMSEA değerimiz tam 0.05 düzeyinde. Burada tabii ikinci ifademize baktığımızda burada gördüğünüz gibi kay kare bölü serbestlik derecesi 2'ye yakın bir değer olarak gözüküyor. Daha önceki değerden çok farklı. İşte bunları değerlendirdiğimizde aslında gayet iyi bir model olduğunu söyleyebiliriz.